Merhaba canlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Dün akşam çektiğim videoda ses çıkmamış. O yüzden bu sefer dizilim ile yapmak istiyorum bunu. Bu soruyu mantık mı yoksa duygular mı diye. Bakalım bir karar dizilimi yapalım. Ne çıkacak bize? Evet, spesifik kartlarımız vardır bizim tarot destesinde. Bu spesifik kartlarımız bize yol gösterir. Anlamı değişmez çünkü bu kartların arkadaşlar. Bu kartlarımızdan da geldi mantık kısmında. Ama tabii ki duygu kısmına da geldi. Şimdi eğer ki iki desteğiyle yaptım bu sefer arkadaşlar. Çünkü çok fazla karıştırmak istemedim. Şimdi mantığınızla ilerlerseniz eğer ki evet yeni bir başlangıç yapmak istiyorsunuz hayatınızda. Mücadele ederek şu anki soru sormanızın sebebi. Evet, ben bir harekete geçeceğim, bir başlangıç yapmak istiyorum hayatımda. Ve bunu yaparken risk alarak, mücadele ederek, emek vererek gerçekleştirmek istiyorum. Ne yapmalıyım? Sorduk. Mantıkla mı, duygularla mı? Duygularından vazgeç diyor mantık kısmı. Bakın. <laughs> Duygularından vazgeç. İç sesini dinliyorsun. Evet. Sezgilerin, duyguların, içindeki beklentilerin o kadar çok ağır basıyor ki ne yapman gerektiğin konusunda mantığın farklı bir şey söylemiş olsa da sen duygularını izlemek istiyorsun. Duygularının peşinden gitmek istiyorsun. Halbuki bir tarafında vazgeç diyor. Sen olmak istediğin yer, mutlu olacağını bildiğin, seni tatmin eden, sana iyi gelecek, seni parlatacak, umut olacak yer aslında burada duygularınmış gibi gözükse de hayır, mantığın. Mantığın seni yükseltecek. Çünkü duyguların Senin bağımlılığın diyor, takıntı haline getirmiş olduğun, belki saplantı, hırs, sana kötü geldiğini, sana zarar verdiğini bile bile o yolu izlemek istiyorsun. Duygularına yenik düşüyorsun ama düşme. Çünkü duyguların sana zarar veriyor. Birazcık kendi geleceğini garanti altına al. Birazcık cimri ol. İlgini gösterme. Kendini ortaya koyma. Kendi geleceğini koru. Kendini koru. Kıskançlığını, hırsını, bunları geride tut diyor. Sen zaten eğer ki mantığınla ilerlersen senin karşına çıkacak yeni bir enerji var. Aşk dolu, şeffaf, çok duygusal. Senin belki de ayaklarını yerden kesecek. Evet işte bu, ben demek ki mantığımı, ben bu kadar acıyı boşuna çekmemişim diyeceğin yeni bir aşk gelebilir. Su grubunu gösteriyor. Yengeç, balık, akrep burçlarından birisi hayatınıza dahil olmak isteyebilir. Hatta bu adım bakın döngü kartıyla sizin için gerçekten büyük bir fırsat olacak. Bugüne kadar yaşamamış olduğunuz duyguları yaşatacak belki size. Ben bu kadar acıyı boşuna çekmemişim. Demek ki bunun için beklemişim diyebilirsiniz mantığınızı dinlerseniz. Şimdi duygularınızı dinlerseniz ne olacak? Şimdi siz burada zaten karşı taraftan bir eylem bekliyorsunuz. Karşı tarafta değerli, sevildiğinizi bilmek istiyorsunuz. Evet, birazcık konforunuza da düşkün olabilirsiniz. Dualarınız, dilekleriniz, hayalleriniz, bakın duygularınızda. Yeniden doğmak. Artık başardık yani. Duygularımızın peşinden gittik ve başardık. Her şey çok güzel oldu. Yoluna girdi demek istiyorsunuz. Fakat şimdi buradan araba kartı cesaretten, özgüvenden, artık bir şeyleri geride bırakıp ileriye doğru yol almaktan bahseder bize. Ama burada diyor ki kendini iyileştir önce. Önce bir kendini şifalandır. Sen zaten içindeki bilgiyi onurlandırdıktan sonra her şey yoluna girecek. Bir zafer elde edebileceksin. Ama burada bir karma var. Burada oluşturulmuş, işte belki geçmiş yaşamınızdan olur, geçmiş ilişkilerinizden olur, bu kişiyle olur. Birbirinize yaşatmış olduğunuz karmasal bazı ilişkiler, bazı durumlar olabilir. Ne kadar zafer kazanmak isteseniz de burada sizin önünüze çıkacak olan zorluklar var gibi duruyor arkadaşlar. Yani çok kötü gelmedi, duygular da kötü gelmedi ama mantığınızla ilerlerseniz yıldız kartı, spesifik kartın gelmiş olması zaten bize direkt mantığını seç diyor. Anlamı değişmiyor yani. Spesifik bir karttır. Ay. Bakalım duygu kısmına kart alalım bakalım. Bakın yavrularım. İlk çektiğim kart, ikinci çektiğim kart. Aynısı. Hayaliniz, dileğiniz, dualarınız aslında istediğiniz bu geçmişte bağ kurduğunuz kişiye dair. Fakat ne olacak biliyor musunuz? Kartların verdiği sorumluluklar var. Çok fazla yük var. Çok fazla matem, yas var burada. Üzgüntü var. Neden? Çünkü olumsuzluklara çok fazla odaklısınız. Karşınızdaki bu köprüye geçmeniz için ayakta duran yeni umutlar var aslında. Köprüden karşıya geçebilirsiniz. Yeni bir gün, yeni bir hayat, yeni bir aşk belki de arkadaşlar. Yani duygularınızı seçerseniz eğer ki tekrardan bir üzgüntü, tekrardan aynı durumları yaşama olasılığı ve pişmanlık olarak gözüküyor canlarım benim. Evet, bu sorumuz bu kadar. Umarım doğru olan kararı verirsiniz ve hayatınıza o yönde ilerlersiniz arkadaşlar. Ne olursa olsun bir kere burada şifalanacaksınız, iyileşeceksiniz. Bakın, şifacı kadın. Gözleri artık küçülmüş, uykusuzluk yaşıyor. Belki de ağlamış, kan çanağına dönmüş buradaki kadının. Ama bir şeyleri yeşertmeye çalışıyor, iyi gelmeye çalışıyor, kendine iyi gelmeye çalışıyor. Belki de bir başkalarına da iyi gelmeye çalışıyor. Belki de spiritüel alanda gelişebileceğinizi, bir şeyler kendiniz için ve başkaları için bir el uzatacağınızı da verebiliyor. Nedense böyle hissettim, böyle aldım burada ben. Bu kadar canlarım. Işık olsun inşallah. Öpüyorum sizi. Hoşça kalın.